Evet, sezonun beklenen filmi Bak Postacı geliyor. Vizyona girmeye hazırlanıyor. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Neler söylemek istersiniz? Yapımcımız Polat Bey'le başlayalım.
Bence direkt başrolümüz Ozan Bey'den başlayalım.
Tabii ki.
Deniz lütfen.
<laughs> Köşeye kadar gitmesin. Deniz Hanım, hayırlı uğurlu olsun. Bak Postacı geliyor filmi.
E, hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz bu gece bize eşlik ettiğiniz için. Biz çok heyecanlıyız. E, Bak Postacı geliyor bu akşam on iki Aralık itibariyle seyircisiyle buluşacak. E, çok keyifli bir süreçti. Her şeyden önce yapımcımıza çok teşekkür ediyorum. Sinemanın son dönemde yüzünü güldüren adam olarak e, hepimizin arkasında durduğu için. Tekrar teşekkür ediyorum. Umarım seyirci de karşılığını bulur. Bizim sevdiğimiz kadar, sahiplendiğimiz kadar sahiplenir.
Harika, hayırlı olsun diyelim. Ozan Bey, neler söylemek istersiniz?
Hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir film yaptık. Çok iyi bir ekiple çektik. İnşallah izleyicide de karşılığını bulacağız. Umuyorum ki Türk sinemasının uzun zamandır yaptığı o sıcak, sarı sıcak filmlerden birini yapmayı başardık biz de. Umuyorum ki herkes e, on iki Aralık itibariyle çok güzel ayrılacak buradan. Sağ olun, var olun.
Bir Yüksel Aksu imzası film. Hocam neler söylemek istersiniz?
Ya bir Yüksel Aksu, evet, ama kolektif yaptık. Hep beraber. Başta bana inanan yapımcım Polat Yağcı'ya hem kendi adıma hem de Türk sineması adına teşekkürü bir borç bilirim. Ekip arkadaşlarıma, sanatçı arkadaşlarıma teşekkürü bir borç bilirim. Teknik ekibe ve genel olarak Muğla halkına teşekkürü borç bilirim. Ben yemeyeceğim yemeği servis etmem. Ben kendim beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz.
Harika. Polat Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Hoş geldiniz öncelikle. Yine bu filmde de yalnız bırakmadınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ee, tüm basın camiasına, herkese. Biz gerçekten Yüksel Hocam'ın da, Deniz'in de, Ozan'ın da söylediği gibi film tadında film yaptık. Ee, eski özlem duyanların çok zevkle, renkle izleyeceği, bol şarkılı, bol şiirli, aşk mektuplarından oluşan, eski aşkları anlatan bir film yaptık. Gerçekten çok güzel film oldu. Tabii her zaman söylüyorum, biz elimizden geleni yapıyoruz ama bu saatten sonra söz her zaman takdir seyircide. Seyirci ne takdir ederse onu göreceğiz. Çok teşekkürler, sağ olun.
Hayırlı olsun diyelim. Fırat Bey, siz neler söylemek istersiniz?
E, ya benim için de sanırım herkes aynı şeyi söyledi. Benim için de tabii ki çok keyifli bir set oldu. Çok sıcak bir film geliyor arkadaşlar. Yani e, nostaljik bir film. Artık günümüzde aşkları böyle emojilerle yaşıyoruz. Bu aşkları böyle e, yani geçmişi biraz özleyen bence bu filmi seyretmeli. Çok sıcak bir film oldu. Çok güzel bir ekiple çalıştığım için çok mutluyum. Ee, usta yönetmenin bir o yani kişisel bir hikayenin bir parçası olmak da benim için gurur verici ve gerçekten de Polat Yağcı yap- yapımcımıza teşekkür ediyor, ediyoruz bu hikayeye inandığı için.
Teşekkür ederiz. Begüm Hanım, siz neler söylemek istersiniz? Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Ya herkes Herkes de aynı şekilde yani sıcacık bir film oldu. Benim için çok özeldi çünkü inanılmaz iyi oyuncularla ve Yüksel Aksu'yla çalıştım. Ee, çok güzel anılar biriktirdim. İnşallah seyirci de çok beğenir. Çünkü gerçekten çok güzel bir film oldu diye düşünüyoruz. İnşallah beğenirsiniz. Teşekkür ederim.
Harika, hayırlı olsun. Müfit Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Aynı şeyleri söylemek isterim. <laughs> Evet, gerçekten e, heyecanlıyız, umutluyuz. Unuttuğumuz bazı duyguları, değerleri tekrar hatırlatma açısından e, çok kıymetli bir film. En azından bu nedenle ben de bir parçası olduğum için mutluyum.
Hayırlı olsun. Yasin Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Aynı şeyleri söylüyorum. E, memleketimin filmi. E, çok değerli oyuncularla, çok değerli bir yönetmenle, çok değerli bir yapımcıyla çalıştım. Gerçekten çok mutlu ve şanslı hissediyorum kendimi. Umarım beğenirsiniz. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Teşekkür ederim. Mustafa Bey, siz neler söylemek istersiniz? Nasıl bir film oldu sizce hocam?
Öncelikle e, bir kere dili olan e, bir sinema görüşü, bir sinema zevki, sinema beğenisi olan bir rejisörle ve bir yapımcıyla çalıştığımız için hepimiz kendimizi çok şanslı hissediyoruz. Seyirci için de e, hakikaten bugün Türkiye sineması, Türkiye sinemasında kişilikli bir yönetmenin, kişilikli hatta neredeyse kişisel hikayesinden yola çıkarak yaptığı ama hepimizi ilgilendiren, hepimizin özlediği, hepimizin en çok aradığı sahicilikle ilgili hesabı olan bir film bu. İçinde olduğumuz için galiba hepimiz çok mutluyuz. Umarım seyirci de mutlu olur.
İnşallah. Ozan Bey, birçok farklı karakterde gördük ama bu seferki bambaşka bir karakter. altmışlarda geçen bir film. E, role nasıl hazırlandınız? Biraz bize bahseder misiniz projeyle alakalı, çekimlerle alakalı?
Role Yüksel Aksu beni hazırladı. Deniz de eşlik etti sağ olsun. Oranın şivesi.